Bir polis memuru, sokak köpeğinin hayatını sonsuza dek değiştireceğini asla tahmin edemezdi. İstanbul'u ince ve soğuk bir sis sarıyordu. Neredeyse bomboş olan sokaklar, Merve'nin yorgun adımlarını yankılıyordu. Karakoldaki bir başka yorucu vardiyasını yeni bitirmişti. Bedeni dinlenmek için yalvarıyordu ama zihni hala uyanıktı. Günün olaylarını tekrar gözden geçiriyordu. Çözülmemiş davalar, umutsuz yüzler, omuzlarında taşıdığı üniformanın ağırlığı sadece fiziksel değildi. Ruhuna da yük oluyordu. Derken bir köpek havlaması sessizliği böldü. Merve umursamadı. Bu semtte sokak köpekleri görmek alışılmadık bir şey değildi. Ama havlama devam etti. Daha yüksek, daha keskin bir hal aldı. İçinde tuhaf bir his uyandı. Ense kökünde hafif bir ürperti hissetti. Köşeyi döndüğünde kaldırımın ortasında duran küçük, kirli ve tüyleri birbirine karışmış bir köpek gördü. Kömür karası gözleri sessiz bir yakarışla parlıyordu. Alçak bir hırıltıyla inliyor, huzursuzca patilerini hareket ettiriyordu. Sanki ondan bir şey bekliyordu. "Sana verecek bir şeyim yok, küçük dostum," diye mırıldandı. Hızını kesmeden yürümeye devam etti. Ama köpek geri çekilmedi. Aksine ileri atıldı ve hafifçe pantolonunun paçasına dişlerini geçirdi. "Hey!" diye irkildi Merve, refleksle geri adım attı. Köpek geri çekilmedi. Aksine daha yüksek sesle havladı ve inatla paçasını çekmeye başladı. Merve kaşlarını çattı. Açlıktan yiyecek isteyen, ilgi bekleyen, hatta bir yuva arayan köpekler görmüştü. Ama bu, bu çaresizdi. Bir şey istemiyordu, onu bir yere götürmek istiyordu. Tüyleri diken diken oldu. Etrafına göz gezdirdi. Sokaklar bomboştu. Sokak lambaları titrek bir ışık yayıyordu. Mantığı eve gidip her şeyi unutmasını söylüyordu. Ama içgüdüleri tam tersini. "Bana ne göstermek istiyorsun ha?" diye fısıldadı, diz çökerek. Köpek bir kez daha havladı, sonra kendi etrafında birkaç tur dönüp ileri fırladı. Birkaç metre koştuktan sonra durdu. Başını çevirip Merve'yi bekledi. Derin bir nefes aldı. Yorgundu, bitkindi. Ama o gözlerde bir şey vardı. Yardım isteyen bir şey. Köpeğin peşine düştü. Dar sokaklardan, karanlık ve sessiz binaların arasından geçtiler. Yorgunluğu yerini giderek büyüyen bir huzursuzluğa bıraktı. Adımları hızlandıkça kalbi de daha hızlı atıyordu. Ve sonunda köpek bir harabenin önünde durdu. Bina terk edilmişti. Duvarları dökülmüş, camları kırılmıştı. Aralık kalan kapı rüzgarın etkisiyle hafifçe sallanıyordu. Havada garip, rahatsız edici bir koku vardı. Köpek hırladı, ardından alçak ve kederli bir inilti çıkardı. Ve işte o zaman duydu. Zayıf bir ağlama sesi. Bütün bedeni gerildi. Bu sesi tanıyordu. Orada, içeride biri vardı. Hiç tereddüt etmeden elini silahına götürdü ve içeri adım attı. Karanlık onu yuttu. İçeride koku daha da ağırdı. Küf ve terk edilmişliğin keskin kokusu. Ağlama sesi artık daha netti. Küçük, kırılgan.
Merve arka taraftaki odaya yöneldi ve sonra durdu. Köşeye büzülmüş küçük bir kız çocuğu vardı orada. Kirliydi, yalın ayaktı. Orada, o yaşta, tek başına olmaması gereken kadar küçüktü. Kocaman, korkulu gözlerini Merve'ye dikti. Ve sonra incecik, kısık sesiyle öyle bir şey fısıldadı ki Merve'nin kalbi anında duracak gibi oldu. Anne, Merve'nin dünyası durdu. O kelime havada süzülerek yankılandı. Eski bir fısıltı gibi, korku ve umutla yüklü. Anne. Merve'nin boğazına bir düğüm oturdu. Küçük kızın bakışı, şüphe ve yakarışın karışımı göğsünü delip geçti. Küçük köpek artık kızın yanında duruyordu. Onun yanına kıvrılıp yattı, sanki Merve'den bile korumak istermiş gibi. Merve yavaşça diz çöktü, sesini olabildiğince yumuşatarak "Adın ne?" Küçük kız tereddüt etti. Zayıf kollarını dizlerinin etrafına sarmıştı. Kirli yüzü zar zor görünüyordu. "Azra," diye fısıldadı. Merve etrafına göz gezdirdi. Mekan harabeydi. Küf ve rutubet kokusu havaya sinmişti. Yerde birkaç boş konserve kutusu vardı ama burada biri onunla ilgileniyor gibi görünmüyordu. "Burada yalnız mısın?" Azra başını salladı. Gözleri yaşla doluydu. Merve'nin göğsü sıkıştı. Bu kız en fazla altı yaşında olabilirdi. Birisi onu burada nasıl tek başına bırakabilirdi? Derin bir nefes aldı. İçindeki öfkenin yükselişini bastırmaya çalışarak. "Ne zamandır buradasın?" Azra dudaklarını sıktı ve başını iki yana salladı. Küçük kahraman, o cesur köpek, hafifçe hırladı. Sanki Merve'yi bir şeye karşı uyarıyordu. O, doğru kişiyi buraya getirmişti. Merve kararını verdi. "Hadi, buradan çıkıyoruz." Azra geriledi, gözleri korkuyla büyüdü. "Gidemem. O, gitmememi söyledi." Merve'nin kalbi hızlandı. "Kim söyledi Azra?" Küçük kız kendini daha da küçülttü. Kollarını bedenine sımsıkı sararken kirli yanaklarından yaşlar süzüldü. Gitti, geri geleceğini söyledi ama gelmedi. Merve'nin içindeki öfke yeniden kabardı. O, birisi bu çocuğu burada bırakmıştı. Birisi onu terk etmişti. Ama şimdi bunu sorgulama zamanı değildi. Öncelikli olan Azra'yı buradan çıkarmaktı. Elini uzattı. "Ben polisim, güzelim. Artık güvendesin. Söz veriyorum." Azra'nın gözleri tereddütle titredi ama kıpırdamadı. İşte o anda köpek ayağa kalktı ve alçak bir havlamayla kızın bacağını hafifçe burnuyla itti. Sanki ona güven diyordu. Azra önce köpeğe, sonra Merve'ye baktı. Ve nihayet ürkekçe küçük ellerini uzatıp Merve'nin parmaklarına dokundu. O kadar hafifti ki Merve'nin içi acıyla burkuldu. Elini sıkıca tuttu ve küçük kızı kendine çekti. "Eve gidiyoruz." Azra itiraz etmedi. Küçük köpek ise hemen yanlarında yürüyordu. Sanki çoktan bu hikayenin bir parçası olmuştu. Merve'nin küçük apartman mutfağı sessizdi. Yalnızca kaşığın kaseye hafifçe çarpan sesi duyuluyordu. Azra, küçük kaşık darbeleriyle çorbayı ağzına götürüyor, her seferinde önce üfleyip sonra dikkatlice tadına bakıyordu.
Merve onu dikkatle izliyordu. Küçük kızın her hareketi tereddüt doluydu. Sanki bu anın elinden alınmasından korkuyormuş gibi. Sonra aniden gözleri yaşlarla doldu. "Ne oldu güzelim? Çok mu sıcak?" diye sordu Merve. Azra hızla başını iki yana salladı. Gözyaşlarını bastırmaya çalışıyordu. "Çok lezzetli," diye fısıldadı titrek bir sesle. "Hayatımda hiç bu kadar güzel bir şey yemedim." Merve'nin içi burkuldu. Bu sadece basit bir çorbaydı. Su, sebzeler, biraz tavuk. Kendisi için sıradan bir yemekti. Ama Azra için hayatında tattığı en güzel şeydi. Polis kadın yutkunarak içindeki duyguları bastırmaya çalıştı. Gözleri masanın yanında oturan küçük köpeğe kaydı. Boncuk, Azra'yı dikkatle izliyordu. Sanki onun yemesi bile kendi için yeterli bir mutluluktu. "Sana mama almak isterdim dostum," dedi Merve buzdolabını açarken. Bir kaseye biraz süt koyup yere bıraktı. "Şimdilik bununla idare et, olur mu?" Boncuk kuyruğunu sallayarak sütü içmeye başladı. O da uzun zamandır doğru düzgün bir şey yememiş gibiydi. Merve arkasını döndüğünde Azra'nın hemen yanı başında durduğunu fark etti. Küçük kız parlak gözleriyle ona bakıyordu. Sonra tek kelime etmeden bir adım attı ve Merve'nin kucağına sokuldu. Merve dona kaldı. Minik kolların beline sarılışını, sıcak bedenin kendisine yaslanışını hissetti. Ve ardından hıçkırıklar geldi. "O kadar mutluyum ki," diye fısıldadı Azra. Sesi titrek ve kırılgandı. "Keşke annem sen olsan." Merve gözlerini sıkıca kapattı. Görüşü bulanıklaşmaya başlamıştı. "Annem olur musun?" O kelimeler öylesine narin, öylesine umut doluydu ki kalbinin en derin yerine saplandı. Merve güçlü kalmaya çalıştı. Derin bir nefes aldı ama gözyaşlarının yanaklarına süzülmesine engel olamadı. "Güzel kızım," sesi fısıltıdan farksızdı. "Senin burada benimle olman beni çok mutlu etti." Azra başını kaldırdı, gözleri bir cevap bekliyordu. Merve yutkunarak derin bir nefes aldı ve ona gülümsemeye çalıştı. "Ama yarın seni bir yere götürmem gerekiyor. Başına ne geldiğini öğrenmeliyiz, tamam mı?" Azra gözlerini kırpıştırdı. Söylediklerini anlamaya çalışıyordu. Sonra incecik bir sesle sordu. "Sonra annem olabilecek misin?" Merve'nin dünyası bir kez daha durdu. Cevap veremedi. Sadece sıkıca sarıldı. Sanki tek bir kucaklama, kaderin Azra'ya oynadığı tüm oyunları durdurabilecekmiş gibi. Gün ağır ağır doğarken sabah güneşinin soluk ışıkları küçük apartmana süzülüyordu. Gece boyunca Merve'yi saran o sıcaklık gözleri önündeki sahneyle bir anda dağıldı. Azra hala kucağında uyuyordu. Küçük kız o kadar kırılgan, o kadar küçüktü ki Merve'nin içi sızladı. Onu nasıl bırakabilirdi? Parmaklarını Azra'nın koyu renk saçlarının arasından geçirdi. Yüzüne düşen inatçı bir tutamı nazikçe geriye itti. Küçük kız hafifçe nefes alıp veriyordu. Sanki uzun zamandır ilk kez kendini güvende hissediyormuş gibi.
Ama Merve ne yapması gerektiğini biliyordu. Saat sabah sekizi biraz geçmişti. Polis üniformasını giyip hazırlanırken içindeki ağırlık daha da arttı. Eğilip Azra'yı uyandırmak için dokunduğunda küçük kız gözlerini yavaşça açtı, yumuşak ışığa karşı kırpıştırdı. "Günaydın güzel kızım," dedi Merve, hafif bir gülümsemeyle. Azra uykulu gözlerini ovuşturdu. "Kahvaltı yapacak mıyız?" Bu basit soru Merve'nin midesini düğüm düğüm etti. Bu anın gelmesini istemiyordu. Gözleri köşede kıvrılıp uyuyan Boncuk'a kaydı. Küçük köpek sanki bugünün zor bir gün olacağını biliyormuş gibi huzursuzdu. Merve derin bir nefes aldı. "Önce biraz dışarı çıkmamız gerekiyor." Azra'nın yüzü aydınlandı. "Gezmeye mi gideceğiz?" Merve dizlerinin üzerine çöktü ve minik ellerini avuçlarının içine aldı. "Çok iyi insanların olduğu bir yere gideceğiz, tamam mı? Onlar sana yardımcı olacaklar. Bu önemli bir şey." Azra'nın gözlerindeki ışık anında söndü. "Beni orada bırakacak mısın?" Merve'nin boğazına bir yumru oturdu. "Ben senin yanındayım güzelim. Söz veriyorum." Ama Azra cevap vermedi. Sadece başını eğdi, elbisesinin kenarını sıkıca kavradı. Merve daha fazla bir şey söylemek istedi. Ona her şeyin yoluna gireceğine dair söz vermek istedi. Ama kelimeler dudaklarından çıkamadan yok oldu. Barınağa giderken Azra tek kelime etmedi. Sadece Merve'nin elini sıkı sıkı tuttu. Sanki bıraktığı anda bir daha asla onu göremeyecekmiş gibi. Vardıklarında sosyal hizmet görevlisi onları sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Ama bu Merve'nin içindeki fırtınayı dindirmedi. Ve Merve, Azra'nın elini bıraktığı anda her şey koptu. "Hayır," diye çığlık attı Azra, Merve'nin gömleğine yapışarak. "Beni burada bırakma." Merve gözyaşlarını bastırmaya çalıştı. Ama gözleri çoktan yanmaya başlamıştı. "Güzel kızım, anne, lütfen," diye hıçkırdı Azra, ona sıkı sıkı tutunarak. "Söz veriyorum uslu olacağım, ne istersen yaparım. Ama lütfen beni bırakma." O kelimeler Merve'yi tamamen parçaladı. Eğildi, küçük kızı kollarına aldı ve sıkıca sarıldı. Minik kolları boynuna sarılmıştı. Titriyordu. "Geri döneceğim," diye fısıldadı Merve, Azra'nın saçlarına. "Söz veriyorum." Sosyal hizmet görevlisi nazikçe araya girmek zorunda kaldı. Azra'nın çığlıkları koridorlarda yankılanırken Merve'nin içindeki her şey parçalanıyordu. Oradan uzaklaşırken sanki ruhunun bir parçasını geride bırakıyormuş gibi hissetti. Dışarıda Boncuk onu bekliyordu. Gözleri hüzünle parlıyordu. Sanki her şeyi anlamış gibi. Eve vardıklarında Merve kendini koltuğa bıraktı. Elleriyle yüzünü kapadı, gözyaşlarını durdurmaya çalıştı. Ama başaramadı. İçindeki her şey Azra'nın onun kızı olması gerektiğini haykırıyordu. Ve artık bunun için ne gerekiyorsa yapacaktı. Apartmandaki sessizlik hiç bu kadar ağır hissettirmemişti. Merve, o akşam hazırladığı küçük yemek tabağına baktı. İki porsiyon. Ama yalnızca biri yenilecekti. Göğsünde yankılanan kalp atışları, hala Azra'nın barınaktaki çığlıklarını taşıyordu. "Anne, lütfen." Merve gözlerini sımsıkı kapatıp derin bir nefes verdi. Yerde, Boncuk koltuğun yanında yatıyordu. Ama diğer gecelerden farklı olarak kuyruğunu sallamıyor, ilgi beklemiyordu. Sadece onu izliyordu. Gözlerinde hasretle dolu bir hüzün vardı. Merve, küçük köpeğin yumuşak tüylerini okşadı ve iç çekti. "Biliyorum dostum, ben de onu özlüyorum." Ve o gece kararını verdi. Eğer Azra'nın kimsesi yoksa, eğer gerçekten terk edilmişse onu sahiplenene kadar durmayacaktı. Ertesi sabah güneş bile doğmadan önce Merve çoktan karakoldaydı. Tüm bağlantılarını, elindeki her kaynağı kullandı. Azra'nın ailesi hakkında bilgi bulmalıydı. Onlar kimdi? Neredeydiler? Onu neden terk etmişlerdi? İlk günler hayal kırıklığıydı. Güncel hiçbir kayıt yoktu. Kaybolduğuna dair hiçbir ihbar yapılmamıştı. Ama sonra bir iz bulundu. Bir şey bulduk. Merve'nin meslektaşı Cem bir belgeyi masasına bıraktı. Eski bir polis raporuydu. Azra'nın ebeveynlerinin isimleri oradaydı. Maddi sıkıntılar yaşayan bir çift ve tefeci borçları nedeniyle kaçak olarak kayıtlara geçmişlerdi. Merve'nin elleri istemsizce yumruk oldu. Yani basitçe çekip gitmişler. Görünen o ki, dedi Cem. Haftalar önce evlerini terk etmişler. Komşular bile nereye gittiklerini bilmiyor. Merve'nin midesi sıkıştı. Bir insan bir çocuğa bunu nasıl yapar? Elini uzatıp raporu aldı. Gözleri Azra'nın adının yazılı olduğu satırda duraksadı. Yani Azra'yı arayan kimse yok? Cem içini çekti. Hiç kimse. Merve'nin kalbi sıkıştı. İşte beklediği işaret buydu. Hiç tereddüt etmeden telefonunu aldı ve barınağı aradı. Ben Merve Karaca. Azra Kaya için geçici velayet sürecini başlatmak istiyorum. Hattın diğer ucunda bir anlık sessizlik oldu. Sonra sosyal hizmet görevlisinin sesi geldi. Bundan emin misiniz memur hanım? Süreç aylar sürebilir. Merve rapordaki Azra'nın fotoğrafına baktı. Kader onu o küçük kızla buluşturmuştu. Ve şimdi bir daha asla onu yalnız bırakmayacaktı. Evet, bundan kesinlikle eminim. Merve için günler adeta bir sonsuzluk gibi geçti. Her sabah zihninde tek bir düşünceyle uyanıyordu. Azra. Bütün prosedürleri takip etti, sayısız evrak doldurdu, belgeler sundu, mülakatlara girdi. Küçük kızı yanında görebilmek için gereken her şeyi yaptı. Ama süreç hızlı ilerlemiyordu. Zaman acımasızdı. Her geçen gün Azra'nın hala onu bekleyip beklemediğini merak etti. Hala onun adını anıp anmadığını, hala anne diye seslenip seslenmediğini. Boncuk ise her şeyi anlamış gibiydi. Her sabah kapının önüne oturup bekliyordu. Sanki Merve'nin onu barınağa götüreceğini biliyor gibiydi. Ve Merve onu hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmadı. Barınağa gittiğinde Azra'nın değiştiğini fark etti. İlk kez ayrılıktan sonra onu gördüğünde Kalbi neredeyse parçalandı. Azra daha küçük görünüyordu. O güzel kahverengi gözleri, önceden umutla parlayan bakışları, şimdi korkuyla gölgelenmişti. Sanki her an unutulabileceğinden korkuyordu. Ama Merve odaya girdiğinde zaman durdu. Azra'nın gözleri ışıldadı. Bir anda yerinden fırlayıp Merve'nin kollarına atıldı. Merve onu sıkıca kavradı, tüm gücüyle sarıldı. "Biliyorum, biliyorum ki dönecektin," diye ağladı Azra, boynuna sarılırken. Merve gözlerini kapattı, gözyaşlarını bastırmaya çalışarak. "Söz vermiştim değil mi?" Boncuk etraflarında dönüp duruyor, neşeyle havlıyordu. Sanki ben de seni özledim diyordu. Azra hafifçe gülümseyerek eğildi, Boncuk'u kucakladı. Küçük köpek minik yüzünü sevinçle yalayarak ona sevgisini gösterdi. Merve onların yanına diz çöktü ve Azra'nın elini tuttu. "Seni yanımda tutabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum güzel kızım. Ama sabırlı olmalıyız, tamam mı?" Azra gözlerini kırpıştırdı, sözlerini anlamaya çalışıyormuş gibi. "Ama seninle kalabilecek miyim?" Merve'nin içi burkuldu. Evet demek, ona söz vermek istiyordu. Bağırarak bir daha asla seni bırakmayacağım demek istiyordu. Ama yapabileceği tek şey küçük kızın saçlarını okşamak ve yumuşak bir sesle cevap vermekti. "Senin için savaşıyorum." Azra başını eğdi. Keşke bugün olsaydı. Boncuk patilerini onun dizlerine koydu. Sanki beklemeye değer der gibi. Merve'nin içi titredi. Ben de isterdim güzel kızım. Ama artık tek yapabilecekleri beklemekti. Ve Merve ne kadar sürerse sürsün bekleyecekti. O gün sonunda geldi. Merve, Azra'nın kesinleşmiş velayet belgelerini ellerinde tutuyordu. Ancak parmakları titriyordu. Aylarca bu anı beklemişti. Karşısına çıkan her engele karşı savaşmıştı. Ama şimdi belgeler avuçlarının içindeyken kalbinin göğsünden fırlayacakmış gibi attığını hissediyordu. Yanında duran Boncuk onun heyecanını sezmiş gibiydi. Küçük köpek kuyruğunu coşkuyla sallıyordu. Sanki bugünün anlamını tam olarak biliyormuş gibi. Merve, barınağın önünde derin bir nefes aldı. Bu, Azra'nın burada geçirdiği son gün olacaktı. Onun unutulmaktan korktuğu son gün. Merve'yi kapıda gören Azra tek kelime bile etmedi. Sadece koştu. Merve dizlerinin üzerine çöktü. Kollarını açarak onu karşıladı. Küçük beden hızla ona çarptı ve sımsıkı sarıldı. "Gerçek mi?" diye fısıldadı Azra, başını Merve'nin omzuna yaslayarak. Merve gözlerini sıkıca kapattı, gözyaşlarını tutmaya çalışarak. Sonra hafifçe geri çekildi. Azra'nın gözlerinin içine baktı ve titrek bir gülümsemeyle fısıldadı. "Gerçek. Artık benimle eve geliyorsun. Sonsuza kadar." Azra'nın yüzü saf bir mutlulukla aydınlandı.
Sonsuza kadar mı? Sonsuza kadar, güzel kızım. Küçük kız başını Merve'nin göğsüne gömdü. Ama bu kez mutluluktan ağlıyordu. Boncuk etraflarında zıplayarak neşeyle havlıyordu. Sanki o da kutlamaya katılıyordu. Azra köpeği kucağına aldı ve sıkıca sarıldı. Gözyaşları hala yanaklarından süzülüyordu. Başardık Boncuk. Artık bir ailemiz var. Merve, onları izlerken bundan daha mutlu bir an olamayacağını biliyordu. O gece Azra ilk kez yeni evinde uyudu. Daha önce sessiz ve boş olan küçük apartman artık kahkahalarla, seslerle, sevgiyle doluydu. Boncuk, Azra'nın yatağının ucuna kıvrıldı, sanki nihayet huzura kavuşmuş gibi. Ve Merve, Merve odanın kapısında durup kızının uyuyuşunu izledi. Çünkü artık o gerçekten onun kızıydı. Ve hiçbir şey, ama hiçbir şey onu kollarından alamayacaktı. Yıllar geçti ama sevgileri hiç sarsılmadı. Azra artık ışıl ışıl parlayan, neşeyle dolu bir kız çocuğuydu. Gülümsemesi geçtiği her yeri aydınlatıyordu ve Merve, geçmişte verdiği her mücadelenin buna değdiğini hissediyordu. Ve Boncuk, Boncuk sadece bir köpek değildi. O bir koruyucuydu, bir kardeşti, Azra'yı asla yalnız bırakmayan sessiz bir kahramandı. O sabah Merve ve Azra okula doğru yürüyordu. Küçük kız annesinin elini sıkıca tutmuştu. Boncuk da her zamanki gibi yanlarında neşeyle trotting yapıyordu. "Bugün özel bir gün anne," dedi Azra heyecanla. Merve gülümsedi. "Öyle mi? Neden?" "Öğretmenimiz hepimizin hayatımızda gerçekleşen harika bir şeyi anlatmasını istedi." Merve'nin gözleri parladı. "Peki sen ne anlatacaksın?" Azra durdu ve annesine sevgiyle baktı. "Boncuk'un beni nasıl kurtardığını anlatacağım." Merve'nin kalbi sıkıştı. Azra devam etti. "Eğer o olmasaydı biz asla karşılaşmazdık. O, senin bana ihtiyacım olduğunu biliyordu." Merve, küçük kızın saçlarını okşadı. Gözleri dolmuştu. "O her zaman biliyordu, değil mi?" Azra eğildi, Boncuk'a sarıldı. Küçük köpek kuyruğunu mutlu mutlu salladı. "O benim kahramanım." Merve gülümsedi. Boğazındaki düğümü zor yutarak. "Benim de." O gün okulda özel bir etkinlik vardı. Azra'nın sırası geldiğinde tüm sınıfın önünde ayağa kalktı ve hikayesini anlatmaya başladı. Terk edilmiş evden bahsetti. Soğuktan, korkudan ve onu asla yalnız bırakmayan bir köpekten. Merve, seyircilerin arasında oturuyor, gözyaşlarını tutmaya çalışıyordu. Ve Azra hikayesini tamamladığında dönüp ona baktı ve gülümsedi. "Ve işte böyle, annemi buldum." Birkaç saniye boyunca sınıfta derin bir sessizlik oldu. Sonra alkışlar yükseldi. Uzun, güçlü, duyguyla dolu. Ve o an Boncuk'u kollarında tutarken Merve bir kez daha biliyordu. Her şey, her şey buna değmişti. Eğer bu hikaye sizi de duygulandırdıysa lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor. Ayrıca abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.